Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz o kadar kolay ki örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilecek. Ben şimdi şöyle bir zemin hazırladım arkadaşlarım. 3-4 sıra lastik ördüm. İlmeklerimi attım. 3 modellik ilmek, 25 ilmek attım. Modelimiz 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekle ilerliyor. Sizler ne örmek isterseniz ona göre 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekle ilerleyebilirsiniz. Şöyle şişlerim var. 3,5 milimlik şişler. İpimiz Ören Bayan'ın iplerinden. Ören Bayan favori. Orta kalınlıktan bir tık ince bir ip. Şöyle ipimizi de kenara koyalım ve örgümüze isterseniz hemen başlayalım. Örgümüze başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örgümüzün ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle ip benden yana 1 ve 2 ters örüyorum arkadaşlar. 5 tane ilmeğimizi düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu bir modelimiz. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 5 düz ördük. Yine aynı şekilde 1 ve 2 ters, 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmek ördük. Yine 1, şöyle 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Kenarda yine 1 ve 2 tersimiz kaldı. Kenar ilmeğini de ters olarak örüyoruz. Birinci sıramızı tamamladık arkadaşlarım. İkinci sıra arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve 2 tane düzümüz var. Onları ördük. Sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters ilmeğimiz. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 ters. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 ters. 2 düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimi yine ters örüyorum ve ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlarım. Ön yüzdeyiz. Şimdi modelimize şekil vereceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki iki tersimi ördüm. Burada 5 düz üzerine model kuruyoruz.
Bir tane artırıyoruz iki tersten sonra. İp bizden yana. İlk düzümüzü şöyle ters olarak ördük. Sonra bakın 3 tane düzümüz var ve arkada bir düz daha. Yani normalde 5 tane düz ilmeğimiz var. Üçünü şu şekilde ip bizden yana 1, 2 ve 3 ters olarak örüyoruz. Sonra düz ilmeğimizi de onu da ters olarak şöyle ördük. 3 tane ters oldu. Bir tane artırıyoruz ve orta ilmeklerimiz olan ters ilmeklerimizi örüyoruz. Modelimiz bu şekilde. 5 ilmek düzümüz vardı. 3'e düşürdük. Kenarlarda 2 tane artırdık. Yine 5 ilmek oldu. Şimdi yine modelimizi kuruyoruz. Bir tane artırdım. İp benden yana. Bir ters ördüm. 2 ters ilmekten sonra 3 tane düzüm var. Onları da şöyle 1, 2, üçünü beraber ters olarak ördüm. Sonraki düz ilmeğimi de aynı şekilde ters olarak örüyorum ve bir tane artırıyorum. 1, 2 tersimi yine örüyorum. Bir artırıyorum. Modeldeyiz, yine 5 tane düzümüz var. İlkini ters olarak ördüm. Sonraki ortada kalan 3 ilmeğimi de şöyle hepsini beraber ters olarak örüyorum. Sonraki düzümü de ters olarak örüyorum ve bir tane artırıp iki tersimi örüyorum ve sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde modelimizin 3. sırasında tamamladık. Modelimizin 4. sırası ve arka yüzünde ilk kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum ve düzlerimi örüyorum. 1, 2 düz. Buradakileri yine ters olarak öreceğiz. Artırmalarımızı da 1, 2, 3, 4 ve 5 ters. Ortadaki iki düzümüz 1, 2. Yine modeldeki 1 artırma, 2, 3, 4 ve son artırma olarak 5 tane ters ördük yine. 1, 2 düz ve 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimiz de ters. Evet arkadaşlarım, bu şekilde modelimizi bir kere kurmuş olduk. Model kendini ördükçe gösteriyor arkadaşlarım. Dilerseniz hemen bir kere daha sizlerle kuralım. Kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve iki tersimizi örüyoruz. 1, 2 ters. 5 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 ters.
1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2 ters ve kenar ilmeğimiz de ters. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sıramız arka yüzde. Arka yüzde zaten hep aynı örüyoruz arkadaşlar. Hep düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıp iki düzümüzü hemen örüyoruz ve 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters ve 1, 2 düz, kenar ilmeğimiz de ters. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzde modelimizi yine kuruyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve iki tersimi örüyorum. Burada altta olduğu gibi modelimizi kuracağız. Bir tane artırıyoruz ve ilk ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra 3 tane ilmeğimizi birden ip bizden yana şöyle 1, 2 ve 3. Üçünü beraber ters örüyoruz. Sonraki kalan düz ilmeğimizi de ters örüyoruz. 5 ilmeği 3'e düşürmüş olduk. Bir artırıyoruz ve ara ilmek olan iki tersimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde bir tane artırdık. İlk tersimizi ördük ve 3 tane yine 1, 2, 3 düz ilmeği beraber ters olarak ördük. Sona kalan bir düz ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz ve bir tane daha artırıp orta ilmek olan iki tersimizi örüyoruz. Bir artırıyoruz. İlk düzü ters olarak örüyoruz. Sonraki ortada olan 3 tane düzümüzü de şu şekilde beraberce ters olarak örüyoruz. Kenarda kalan düz ilmeğimizle ters ördük. 5 ilmeği 3'e düşürdük. Bir artırdık ve kenar ilmeği olan ters ilmeklerimizi örüyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık ve dördüncü arka yüz son sıramızı örüyoruz. İlk kenar ilmeğini ördük. 1 ve 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şekilde modelimizi iki kere kurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz bebek yeleklerimize, hırkalarımıza, berelerimize, şapkalarımıza çok yakışır. Özellikle erkek çocuklarımıza çok güzel olacak bir model. Daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlarım şöyle. Bakın çok hoş duruyor. İsterseniz çeyizlik yeleklerinizde bile kullanabileceğiniz bir model. Arka tarafı da şu şekilde. Alize'nin çeyizlik yelek ipleriyle örülürse çok şık duracak bir model arkadaşlar. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir. Arada heyecanlanıyorum, konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Lastik üzerine mi daha güzel olmuş, haraşo üzerine mi daha güzel olmuş modelimiz? Şöyle göstereyim ayrı ayrı. Evet arkadaşlarım. Yeniden Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.